Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Allah Celle Celaluhu oruç tutan kullarını, itaatkar kullarını, salih kullarını çok sever. Onların üzerine rahmetini, feyzini, bereketini yağdırır. Sadece bununla da kalmaz, ilham eder, yerlerdeki göklerdeki mahlukata dua ettirir onun için. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hakikati şöyle anlatıyor. Yestevfiru lissaimi ma fis semavati ve ma fil ard. Hatta'l hute fil bahr, hatta nemlete fi cuhriha. Oruç tutan kullar için göklerdeki yerlerdeki mahlukat dua ederler. Allah'tan mağfiret talep ederler. Allah'ın o kul üzerine, oruç tutanlar üzerine mağfiretinin, affının bol olmasını isterler. Sonra da devam ediyor. Diyor ki, hatta diyor denizlerdeki balıklara varıncaya kadar, yuvalarındaki karıncalara varıncaya kadar. Yani bu kadar şumullü, bu kadar yüce bir dua. Hakikatin büyüklüğünü, meselenin ciddiyetini ve önemini de böylece vurgulamış oluyor. Tabi bu dua derken melekler şuurlu dua ediyorlar. Doğru, şuurlu varlıklar. Hayvanlar, balıklar, karıncalar veyahut da diğer mahlukat nasıl dua edecek? Hepsi kendine mahsus lisanlarla dua eder. Allah Celle Celaluhu kurda da, kuşa da, ağaca da, çiçeğe de, böceğe de, yıldıza da ne yapar? İlham eder. Her birinin kendisine mahsus lisanı vardır. Kendisine mahsus lisanlarla dua eder, mağfiret talep eder. İsterseniz bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Yani zor bir şey değil. Her bir mahluka müvekkel melekler vardır. Cansızlara, şuursuzlara yahut da hayvanlara bile müvekkel melekler vardır. Mesela yağmurlara müvekkel melekler vardır. Yağmurlardan sorumlu. Bulutlara müvekkel melekler vardır. Bulutlardan sorumlu melekler. Rüzgarlara müvekkel melekler vardır. Rüzgarlardan sorumlu, karlardan, kar tanelerinden sorumlu. Değil mi? Bunun gibi her bir hayvana, her bir hayvan türüne bir nevi manevi çobanlık yapan ve onları hakka, hakikate, doğruya sevk eden müvekkel melekler vardır. Her bir hayvan türünün bir çobanı mesabesinde onları hakka, doğruya sevk eden, sevki ilahiyle yardımcı olan, onlara yardımcı olan melekler vardır. İşte bu müvekkel melekler dua ediyor da diyebilirsiniz. Yani fark etmez. Orası nasıl olduğunu da çok düşünmemeli. Demek ki Allah Celle Celaluhu Yerlerdeki, göklerdeki mahlukatına ilham ediyor, telkin ediyor. Yerdeki oruç tutanlara ya da salih ameller işleyenlere dua ettiriyor. Hiç başka mahlukat dua etmese, sadece melekler bize dua etse biz ihya oluruz. Daha kalmış ki meleklerin dışındaki nice mahlukatına da dua ettiriyor. Cinlerin ve insanların kafir olanlarını çıkarırsak, mümin olan kullar da dua ediyorlar. Ve bu dua umumi bir duadır. İsim isim değil de genel manada ama kapsamlı duadır. Oruç tutanlara ya Rabbi, namaz kılanlara ya Rabbi gibi, salih kullarına ya Rabbi gibi. Mesela biz namazda ne yapıyoruz? Dua ediyoruz. Ne diyoruz? Tahiyyatta Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Ya Rabbi, senin selam ve selametin hem bizim üzerimize hem de bütün salih kulların üzerine olsun diyoruz. Yani kimler bunun içine girer onu Allah bilir. Değil mi? Şumulünü biz bilemiyoruz ama çok şumullü olduğunu biliyoruz. Biz salih amel yapıyorsak bize de dualar gelir. Biz o duaları ettiğimiz zaman bütün salih kullarına gider. Adrese teslim. Allah bilir. İsim isim değil ama bu kapsam içerisinde kimler vardır? Şumulü nedir? Ne kadardır? Allah bilir. Yeter ki salih kullar olalım. Bize de isabet eder dua. Biz de bu dualara mazhar olmuş oluruz. Ayrıca şu da insanın aklına geliyor ve soruluyor. Peki Ramazan'da oruç tutanlara dua ediyor. Göklerdeki meleklerden yerlerdeki karıncalara, efendim kuşlara, kurtlara, işte balıklara kadar bütün mahlukat. Sadece oruç tutanlara mı? Ramazan'ı değerlendiren herkese aslında. Salih ameller yapan herkese aslında. Neden peki o zaman sadece oruçluları söylüyor? Bazen bu bir konuşma üslubudur. Cüz zikredilir, aslında kül kastedilir. Yani öne çıkan bir parça anlatılır, zikredilir ama aslında bütünü kastedilir. Mesela desek ki örnek, başım bu davaya feda olsun. Ne demek bu? Sadece başım feda olsun. Kollarım, ayaklarım feda olmasın mı? Gövdem feda olmasın mı demek? Hayır. Baş insanın en önemli bir uzvu ya da en önemli uzuvlarından bir tanesi olduğu için bu baş bütün gövde adına, insanın hatta maddi manevi bütün yapısı, benliği adına temsilcidir. Başım feda olsun demek, Kolu da içine alır, bacakları da içine alır, gövdeyi de içine alır, iç organları da içine alır değil mi? Bunun gibi. Veya mesela aklıma geldi. Peygamberimiz Aleyhisselam ne diyor? Çok secde etmeye bakın. Aynı bir kesreti sucud diyor ya şefaat isteyenlere, hani meşhur. Bana çok secde ederek yardımcı olun ki ben de size şefaatçi olmaya çalışayım diyor ya. Ha bu ne demek? Niye secde eden? Namaz kılan demiyor mesela. Burada sadece tilavet secdesi gibi hemen Allahu Ekber deyip secdeye git, sadece bunu çok yap demek mi? Hayır. Çok namaz kılmayı kasteder. Çok namazda zaten neyi kasteder? Salih amelleri kasteder. Çünkü nedir? Kulluğun temelidir. Es-salatu imadu'd-din. Namaz dinin direğidir. Temelidir, özüdür. Namazın özü de secdedir. Secdeyi anlatırken çok namazı kasteder. Namazı da anlatırken yine salih kul olmayı, Allah'a itaatkar olmayı kasteder. Dolayısıyla yani burada sadece Ramazan'da oruç tutanları Allah seviyor ve mahlukatına onlara dua ettiriyor demek değildir. Hani hatta bazı insanlar var ki özürlüdür. İmkanı yoktur, hastadır, sağlığı el vermez ya da seferidir, oruç tutamaz. İmkanı olmayanlar bu rahmetten mahrum mu kalacaklar? Hastalar vesaireler. Yok. Onlar da nedir? İmkanları olsaydı tutacaklardı. Niyetleriyle kazanırlar. Kimisi fidye veriyor, fidyeyle kazanıyor. Değil mi? Bunun gibi. Dolayısıyla demek ki sadece oruç tutanlara değil bu dua. Oruç Ramazan'ın en belirgin ibadetlerinden birisi olduğu için orucu kastediyor. Oruç öne çıkıyor çünkü. Hatta bir hadis-i şerifte ne diyor Peygamberimiz Aleyhisselam? Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâmen gufire lehu mâ tekaddeme min zembih diyor. Ramazan'da kim ki oruç tutarsa, oruç ile Ramazan'ı güzel değerlendirirse, ihya ederse Allah geçmiş bütün günahlarını affeder diyor. Başka bir hadis-i şerifinde ise men kâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ tekaddeme min zembih. Kim kıyam ile, yine namaz. Burada da kıyam söylüyor bakın. Namazı kastediyor. Gece kıyamını yaparak gecelerini ihya ederse, Ramazan'ı ihya eder, değerlendirirse Allah geçmişini affeder diyor. Demek ki gece kıyam, gündüz sıyam yani oruç. Gecenin kıyamı, gündüzün sıyamı yani gecenin namazı, gündüzün orucu derken aslında gecesiyle gündüzüyle Ramazan'ı güzel değerlendirenleri kastediyor.
Bütün hayır hasenat sahiplerini de kastediyor. Bütün salih amel yapanların hepsini kastediyor. Demek ki oruçlu insanı özellikle belirtmesi orucun Ramazan'da ön plana çıktığından dolayıdır. Yoksa sadece oruç tutanlara değil, değil mi? Tabii ki hiçbir mazeret olmayıp da keyfi oruç tutmayanlar <laughs> onu kastetmiyoruz tabii ki. Demek ki Allah salih ameller yapan herkese dua ettirir. Bu dua göklerdeki meleklerden yerdeki karıncalara kadardır. Hatta ağaçlara, yapraklara varıncaya kadardır. Her biri kendine mahsus lisanlarla dua eder ya da o mahlukatı temsil eden müvekkel melekler vardır. O melekler dua ederler. Ve bu dualar da genel dualardır. Oruç tutanlar, salih amel yapanlar, kıyam yapanlar şeklindedir. Genel dualardır. Ama bitirirken diyelim ki ne yüce bir mazhariyettir ki Allah Celle Celaluhu kendisinin sevmesi ve rahmet etmesi yetmiyor. Ayrıca bütün salih kullarına dua ettiriyor. Göklerdeki yüce meleklere, yerlerdeki bütün mahlukata dua ettiriyor. Ramazan'ı ihya etmek ne yüce bir mutluluktur. O mutluluğa erenlere, gecesiyle gündüzüyle Ramazan'ı değerlendirenlere müjdeler olsun. Rabbim bizleri öylelerden eylesin, nasibimizi de bol eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.